Gündemiyle karşınızdayız. Emiliano Martinez'den Galatasaray taraftarını heyecanlandıran yorum var. Aston Villa forması giyen Martinez Galatasaray'ın Muslera için yaptığı gönderiye yorum attı. Bu gelişme sonrası sarı kırmızılı taraftarlar 32 yaşındaki futbolcunun sosyal medya hesaplarına "Come to Galatasaray" yazmaya başladı. Galatasaray'da Muslera düzenlediği basın toplantısı ile 14 yıldır formasını giydiği sarı kırmızılı ekibe veda etti. Galatasaray Muslera için sosyal medya hesaplarından birçok kez paylaşım yaptı. Aston Villa forması giyen ve Galatasaray'dan Muslera sonrası adaylardan biri olarak gösterilen Emiliano Martinez sarı kırmızılı takımın Uruguaylı eldiven için yaptığı paylaşımlardan birine yorum yaptı. Martinez Galatasaray'ın Muslera için yaptığı paylaşımlardan birine crack yani olağanüstü yetenekli yorumunda bulundu. Galatasaraylı taraftarlar Martinez'in bu hamlesinin ardından harekete geçti. Sarı kırmızılı taraftarlar 32 yaşındaki